Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış atasözleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincide ünlü düşmesi ve ünsüz yumuşaması vardır diyor. Karnı sözcüğünde düşme, papucundadır sözcüğünde ise yumuşama var arkadaşlar. Çözelim. Karın sözcüğüne, karın, onun karnı anlamında iyelik eki getirdik. Ünlüyle başlayan bir ek getirdik. Ve buradaki ı ünlüsü ne oldu? Düştü. Ünlü düşmesini gördük. Arkadaşlar pabuç sözcüğüne onun pabucu anlamında iyelik ekini getirdik. Yani ünlüyle başlayan ek getirdik. Buradaki Ç de C'ye dönüştü. Biliyorsunuz P, Ç, T, K. Bunlar bizim sert ünsüzlerimizin bir kısmı. Sert ünsüzler. Bunların B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine, bunlar da yumuşak ünsüz arkadaşlar. Yumuşak ünsüz. Bu sert ünsüzler yumuşak ünsüze dönüşürse biz buna yumuşama deriz arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Pabuç, buradaki Ç, C'ye dönüştü. A seçeneği doğru oldu. İkincide ünsüz sertleşmesi olmuştur diyor. Kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar fıstıkçı, fıstıkçı, şahap dediğimiz bizim sert ünsüzlerimiz var. Bunlar sert ünsüzlerimizin tamamı. Sert ünsüz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine bu sert ünsüzlerden olan Ç, T, K seslerinden biriyle başlayan bir ek alırsa biz buna ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Bakınız fıstıkçı şahaptaki ünsüzler sert ünsüz. Daha sonra gelecek ünsüzler de yine sert ünsüzlerden biri olmalı ki ne olsun? Ünsüz sertleşmesi, benzeşmesi veya uyumu olsun. İkinci cümlede, ikinci atasözünde kaptan diyor. Arkadaşlar kap, fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzlerden biriyle bitti. Ve yine fıstıkçı şahabın içerisinde olan Ç, T, K seslerinden biriyle başlayan ek aldı. Zaten biz burayı sert okuruz. Kaptan diye arkadaşlar. Burası ne oldu? Sertleşti. Ünsüz sertleşmesi dediğimiz ses olayını da bulduk. Üçüncüde ünlü daralması örnekleri vardır. Arkadaşlar daralmayı açıklıyorum. A, E bizim geniş ünlülerimizdir. Geniş ünlü. Bu geniş ünlülerin bir şekilde I, I, U veya Ü'ye dönüşmesine biz daralma deriz. Neden daralma deriz, ünlü daralması deriz? Çünkü I, I, U, Ü bizim dar ünlülerimizdir. Yani geniş ünlüler dar ünlüye dönüşürse biz buna ünlü daralması deriz. Şimdi üçüncü atasözünde yiyen sözcükleri var. İki tane gördüğünüz gibi. Yemek fiil arkadaşlar. Y yardımcı ünsüz, an en sıfat fiil. Yemek fiili an en sıfat fiil ekini aldığında buradaki E geniş ünlüsü İ dar ünlüsüne dönüşür. Burada da daralma dediğimiz ses olayı var. Bunu da geçtik.
Beşincide ünsüz türemesi ve birden çok yumuşama vardır. Öncelikle ünsüz türemesini anlatalım. Arkadaşlar hakkı diye bir sözcük var. Şimdi hak sözcüğü şöyle yazılır. Hak. Şimdi onun anlamını veren bir ek getirdik. Onun iyelik eki, bu üçüncü teklik şahıs iyelik eki. Ve araya fazladan bir ünsüz girdi. Yani şu K ünsüzünden bir tane daha ortaya çıktı. Biz buna ünsüz türemesi diyoruz veya ünsüz ikizleşmesi diyoruz arkadaşlar. Ünsüz türemesi veya ünsüz ikizleşmesi. Bunu bulduk. Birden çok yumuşama vardır diyor. Arkadaşlar yudum ve adım sözcüklerinde yumuşama var. Bakınız. Atmak bir fiil. Ayağımızı atmak. Ayağımızı attık. Ayağımız artık yerle temas ederse bu ne olur? Adım olur. Bir adım, iki adım gibi. Buradaki T neye dönüştü? D'ye dönüştü. Ünlüyle başlayan ek aldı. Bunu bulduk. Aynı şekilde yutmak bir fiil. Yutmaktan yudum olunca fiilden isim olur. Buradaki T de D'ye dönüşür. Yani birden çok yumuşamayı ve ünsüz türemesini gördük. Cevabımız E oldu. Ona bir bakalım. Beşincide ünsüz düşmesi ve ünsüz benzeşmesi vardır. Benzeşme dediği şey az önce gördük. Ünsüz sertleşmesidir. Öncelikle düşmeye bakalım. Arkadaşlar düşme kaldırsan sözcüğünde var. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü kalkmaktır. Kalkmaktan kaldırmak olur arkadaşlar. Buradaki K ünsüzü ne olur? Düşer. Şimdi kalkmak zeminden yükselmek, kaldırmak zeminden yükseltmek. Anlam ilgisi var aralarında. E, kalkmaktan kaldırmak olunca K ünsüzünü düşürdü. Ünsüz düşmesini bulduk. Fakat burada fıstıkçı şahap dediğimiz ünsüz sertleşmesi ses olayı yok. Yani bizim cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu arkadaşlar.